Bir Çin fabrikası daha yıkılırken alevler gece gökyüzünde 50 fit yükseliyor. Bu tesadüfi bir kaza değil. Bu ay Zhejiang'da meydana gelen dördüncü büyük sanayi yangını.
İşçiler maaşları için mücadele ediyor ve fabrikayı ateşe veriyorlar. Bu eğilim Çin genelinde yayılabilir.
Çin'de fabrika işçileri ödenmeyen maaşları için protestolar düzenliyor. Bu, Başkan Trump'ın Çin ithalatına uyguladığı kapsamlı tarifelerin doğrudan sonucu.
Yine yıl sonu geldi ve Çin'de maaş anlaşmazlıkları nedeniyle gerginlikler zirvede. Bu yıl pek çok yerdeki işçiler alacaklarını elde etmek için daha sert yollara yöneldi.
Görünüşe göre Xi Jinping ticaret savaşından vazgeçiyor. Trump, Çin'in ülkelerin pazarlarını Amerika Birleşik Devletleri şirketlerine tamamen açmayı kabul ettiğini az önce açıkladı. Tabii ki bu Çin'in bunu kesinlikle yapacağı anlamına gelmiyor ama bu kesinlikle müzakerelerde iyi bir ilk adım. Şimdi Çin'in bu kadar radikal bir şeye açık olmasının nedeni basit ve açık. Apple yakın zamanda Çin'den ayrılıp üretimini Hindistan'a taşıyacağını açıkladı. Ama Apple'ın bu hamlesi şu anda gerçekleşen daha büyük bir trendin sadece küçük bir örneği. Şirketler, özellikle yabancı şirketler ve yabancı sermaye Çin'den toplu halde ayrılıyor. Ve Çin Komünist Partisi bunlar olurken bu ticaret savaşını uzatmayı göze alamaz. Çünkü şirketler bir kez başka yerde fabrika kurmaya karar verince geri dönmezler. Bu durum Çin Komünist Partisi'ni korkutuyor. Şimdi ticaret savaşı müzakerelerine birazdan gireceğiz ama işte ayrıntılar, şirketlerin ayrılmasıyla ilgili daha fazla bilgi.
Apple gitti, Tesla gitti, Coca-Cola gitti ve Microsoft da gitti. Son videomun altındaki yorumlarda birçok kişi yabancı markaların Çin'den ayrılması gerektiğini belirtti. Peki ya yabancı markalar giderse yerli markalarımızın fiyatlarını en az 2 katına çıkaracağını hiç düşündünüz mü?
Dünyanın en büyük 4 tahıl tüccarından biri olan Amerika'nın ADM şirketi, Çin'deki yerli ticaret faaliyetlerini durdurmayı planlıyor. Bu haber beni ürkütüyor. Sektör pek iyimser değil ve yakın gelecekte bir iyileşme beklemek zor. Çin-Amerika ticaret savaşının tırmanmasının etkileri yavaş yavaş görülüyor. Yabancı sermayenin çıkışı gözümüzün önünde giderek daha fazla gerçekleşiyor. Bu köklü şirketler 10 yılı aşkın bir sürenin ardından istedikleri zaman çekip gidiyorlar. Şu an küçülen bir pazar görüyoruz. Yabancı sermaye çekiliyor, tüketim zayıf ve ihracat sıkıntılı. Bu sadece başlangıç. Yabancı şirketlerin çekilmesiyle yaşanacak zorluklar hayal bile edilemeyecek.
Bunu bir süredir gündeme getiriyoruz ancak dün bazılarının ilgisini çekmiş gibi görünüyor. Dün gece Çin Komünist Partisi karşıtı içerikleri teşvik etmeyi bırakmamız gerektiğini söyleyen çok sayıda e-posta aldık. Tahmin et ne oldu? E-posta Çin Komünist Partisi tarafından imzalanmıştı.
Kanalın düzenli izleyicileri bilir ki Çin halkına karşı nefret yaymak gibi bir amacımız yok. Aslında Çin Komünist Partisi'nin en büyük mağdurlarının Çin halkı olduğunu defalarca belirttik. Bu kanal Çin Komünist Partisi ve eylemlerini eleştirmek için mevcut. Çünkü Çin Komünist Partisi yurt dışındaki ülkelerde bile kendi propagandalarını yapmak için çok fazla para harcıyor ve birinin bunu ifşa etmesi gerekiyordu. Bu videoları bazılarının hoşuna gitmediğini bilerek yapıyoruz. Çin Komünist Partisi botlarının partinin hoşuna gitmeyen videoları beğenmeme alışkanlığı var. Bu yüzden lütfen beğenip abone olarak videoya destek olun. Şimdi ticaret müzakerelerinden bahsedelim. Görüşmeler cumartesi günü başladı ve İsviçre'nin Cenevre kentinde devam ediyor. Taraflar burayı tarafsız bir alan olarak gördükleri için Cenevre'de buluşmayı kabul etti. Amerika Birleşik Devletleri tarafında Hazine Bakanı Scott Bessent ve Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Temsilcisi Jamieson Greer vardı. Çin tarafında ise Başbakan Yardımcısı He Lifeng vardı. Tabii ki her iki taraftan da asıl heyet çok daha büyüktü. Ancak bunlar baş müzakerecilerdi, yani heyetin başındaki kişilerdi. Şimdi Scott Bessent ve Jamieson Greer'ın müzakerelerin nasıl geçtiğine dair ifadelerine değinmek istiyorum. Ama ondan önce size Trump'ın tam olarak neyin üzerinde anlaşıldığını özetlediği bu videoyu göstermek istiyorum.
En önemli görüşme konumuz Çin'in açılmasıydı ve bunu kabul ettiler. Ama bunu resmiyete dökmek biraz zaman alacak. Bunu resmiyete dökmek o kadar kolay değil. Ama bence bu benim için en önemli şey. Bazı insanlar buna katılmayabilir. Bazı insanlar tarifelerden ya da başka şeylerden çok para kazandığımızı söyleyebilir. Ama biliyorsunuz özellikle de zaten elimizde olanları eklediğinizde, çünkü unutmayın zaten çelikte ve bu rakamlara dahil olmayan farklı şeylerde %50 alıyoruz. Yani bunu da ekleyebilirsiniz ama bana göre en büyük şey açılması olurdu. Eğer içeri girip rekabet edebilsek ve Çin'le rekabet edebilsek bu bizim işletmelerimiz için harika olurdu. Çin için de çok fazla iş olurdu. Bence onların da açıkçası işlere ihtiyacı olduğu bir zamanda ve biz de bundan bahsediyoruz. Yani bu eklenmesi gereken çok çok önemli bir unsur. O yüzden Scott'ı geçen gün konuşurken izledim. Ve bence bunu söylemek istemedi. Ama ben dedim ki bunu söylemekte bir sakınca yok. Bakın eğer alamazsak alamayız. Ama alamazsak bu olumlu bir şey olmaz. Ama eğer alırsak bence bu belki de olan en önemli şey olur. Ülkemizi Çin'e açtık. Onlar geliyor, biz gitmiyoruz ve onların çok az kısıtlaması var. Ve onlar ülkelerini bize açmadılar. Bu bana hiç mantıklı gelmedi, adil değil. Ve Çin'i açmayı, Çin'i tamamen açmayı kabul ettiler.
Ve bence bu Çin için harika olacak. Bence bizim için de harika olacak. Bence bu birleşme ve barış için harika olacak. Çin ayrıca tüm parasal olmayan engellerini askıya alacak ve kaldıracak. Bunu yapmayı kabul ettiler. Onlar çok sayıda. Ama yine de bana göre o toplantıdan çıkan en büyük şey, şimdi bunu yazılı hale getirmemiz gerekiyor ama Çin'i açmayı kabul ettiler.
Şimdi Çin'in Amerika Birleşik Devletleri mallarına gerçekten fazla gümrük vergisi uygulamadığını belirtmek önemli. 2023'te Çin anakarasına giren tüm Amerika Birleşik Devletleri malları için ortalama yaklaşık %3'tü. Ama aslında Çin'in sahip olduğu tarife dışı engeller Amerikan şirketlerinin Çin pazarına girmesini zorlaştırıyordu. Beyaz Saray'ın müzakereler sonrası yaptığı açıklama tam olarak burada görüştüğümüz konuyu içeriyordu. Bu metnin tamamını Google'da aratarak okuyabilirsiniz. Tüm metni aktarmak yerine sadece önemli noktaları vurgulayacağım. Beyaz Saray, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'in karşılıklı tarifeleri %10'a düşüreceğini açıkladı. Kurtuluş Günü olan 2 Nisan'da Trump, Çin mallarına %34 gümrük vergisi koymuştu. Bu, Çin'in fentanil ticaretine karışması nedeniyle uygulanan %20'lik tarifeye ek olarak gelmişti. Çin de %34'lük tarife ile karşılık verdi. 8 Nisan'da Trump %50'lik bir tarife daha ekleyerek toplamda %104'e ulaştı. 9 Nisan'da Çin %50'lik tarifeyle karşılık verdi ve Trump toplamda %145'lik tarife uyguladı. Yani işin sonunda %125'lik karşılıklı bir tarife ve %20'lik bir fentanil tarifemiz oldu. Temelde bu tarife fentanili Amerika Birleşik Devletleri'ne göndermenin bir cezası olarak uygulandı. Şimdi o %125'lik tarife artık %10'a düşüyor ama fentanil için olan %20'lik tarife hala devam ediyor. Çin de Amerika Birleşik Devletleri'ye karşılık olarak tarifesini %10'a düşürmeyi kararlaştırdı. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin karşılıklı olarak %10'luk tarifeleri sürdürüyor. Şimdi bu %10 nihai rakam değil, bu sadece önümüzdeki 90 gün için. Umarız müzakereler kalıcı bir ticaret anlaşmasına yol açar. Şimdi en azından benim fark ettiğim ilginç bir şey burada başlıyor. Açıklamada Çin'in nadir toprak elementleriyle ilgili kısıtlamaları kaldırması veya yaptığı başka şeylerden söz edilmiyor. Bakın, Amerika Birleşik Devletleri doğrudan Çin'den yaklaşık 460 milyar dolar değerinde mal ithal ediyor ve karşılığında Çin yalnızca yaklaşık 140 milyar dolar değerinde mal ithal ediyor. Çin, ithal mallarına Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'den ithal ettiği oranda gümrük vergisi koyamazdı çünkü Çin'in ithalatı çok daha azdı. Bu nedenle Çin Komünist Partisi aynı gümrük vergisini açıklamanın ötesine geçti. Ayrıca nadir toprak elementleri gibi stratejik sektörleri hedefleyerek Amerika Birleşik Devletleri'nin bunlara erişimini kısıtladılar.
Çin, nadir toprak elementleri rafinerilerinin yaklaşık %90'ını kontrol ederek bu alanda neredeyse tekel konumunda bulunuyor. Yani bu açıklama yapıldığında Çin'in yaptığı diğer tüm şeylerden aslında hiç bahsetmiyor. Sadece iki ülkenin yüzdelerinden bahsedildi ve her ikisi de bunu %10'a düşürmeye karar verdi. Bu pek adil görünmüyor çünkü Çin tarifeyi artırmaktan çok daha fazlasını yaptı. Neyse ki tarafların basın toplantılarıyla konuya açıklık getirildi. İşte detaylar.
Ve bugün bu anlaşmayla birlikte karşılıklı gümrük vergisi oranımızın Amerika Birleşik Devletleri tarafında %10'a düşürülmesi konusunda anlaşmaya vardık. Yani %115'ten düşüyor. Müzakereler için 90 günlük bir duraklama dönemine giriyoruz ve hem Çin hem de Amerika Birleşik Devletleri buna çok bağlı. Ve Çin tarafı da kendi tarafında %115'ten %10'a düşürüyor ve uyguladıkları karşı önlemleri kaldırıyorlar. Açıkça belirtmek gerekirse Amerika Birleşik Devletleri'nin geçmişte uygulamaya koyduğu diğer önlemler, ister 2018'den itibaren gümrük vergileri olsun, ister başka yasal yetkiler altındaki vergiler, fentanil ile ilgili vergiler olsun. Bunlar şimdilik değişmeden kalıyor ve karar bekliyor. Sadece bir noktaya değineceğim. Çinliler ve Amerika Birleşik Devletleri fentanil konusunda yapıcı bir şekilde birlikte çalışmayı kabul ettiler ve bu konuda da olumlu bir yol var.
Çin, gümrük vergilerini düşürmenin yanı sıra diğer her şeyi de kaldırıyor. Bu iyi bir haber. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nin geri kalan gümrük vergilerinin yürürlükte kalması da sevindirici. Yani düşen tek şey karşılıklı gümrük vergisi ki bu da %34'te başladı, sonra misillemeler ve karşılıklı hamlelerle arttı. Trump ilk döneminde Çin'e karşı birçok gümrük vergisi uygulamıştı. Hatırlayacağınız üzere. Amerikan gümrüğüne giren Çin malları için vergi oranı %20-25 arasında. Yılbaşından beri devam eden %20'lik fentanil vergisi ve yeni müzakere edilen %10'luk ek vergiyle toplam oran %55'e ulaşıyor. Bu oran şirketlerin Çin'de kalıp kalmamayı gözden geçirmeleri için yeteri kadar yüksek. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ticaret anlaşmasında ilginç bir gelişme yaşandı. Görüyorsunuz, ticaret fazlası verdiğimiz az sayıdaki ülkelerden biri olan İngiltere ile bile gümrük vergileri tamamen kaldırılmadı ve bunun nedeni de oldukça basit görünüyor. Donald Trump sadece 90 gün içinde bir ticaret anlaşması müzakere etmeye ve neredeyse tüm gümrük vergilerini kaldırmaya istekli olsaydı fabrikalar taşınmazdı. Çünkü fabrika sahipleri gümrük vergilerinin sadece geçici olduğunu biliyorlarsa, Amerika Birleşik Devletleri'nde ya da başka bir yerde yeni bir fabrika kurmak için milyonlarca, belki de milyarlarca dolar harcamak konusunda teşvik edilmiyorlar, eğer gümrük vergisinin geçici olacağına dair bir ipucu alırlarsa. Ve eğer Birleşik Krallık ile gümrük vergilerini sürdürseydik, Çin ile sıfır gümrük vergisi anlaşması yapamayacağımıza bahse girebilirsiniz. Yönetim Çin'e uygulanan gümrük vergisinin %34'e çıkacağını ve bunun sadece karşılıklı olan kısmı olduğunu belirtti. Bu durum konuyla ilgili bazı ipuçları veriyor.
Şu an %10 olan oran Çin 90 gün içinde ticaret anlaşmanızı kabul etmezse %34'e çıkacak. Burada gümrüğün ikinci kısmına, fentanil gümrüğüne giriyoruz. Trump daha ilk döneminde Çin'in Amerika Birleşik Devletleri'nin fentanil ticaretini engellemesine yardımcı olacağı bir anlaşma müzakere etti. Ancak bu gerçekleşmedi ve görünüşe göre şaşırtıcı haberlerimiz var. Bence insanlar bunu en azından yanlış anlıyor. O yüzden Hazine Bakanı Scott DeSantis'in bu klibini izleyin. Sonra da insanların neden bunu doğru anlamadığını açıklayacağım.
Olması gereken şey bunun Amerikan halkı için adil olmasıdır. Ama Ocak 2020'de Başkan Trump bir şablon oluşturdu. Çin ile mükemmel bir ticaret anlaşmamız vardı ve Biden yönetimi bunu uygulamamayı seçti. Çin heyeti bize temelde şunu söyledi: Başkan Biden göreve geldikten sonra yükümlülüklerini görmezden geldiler. Yani hepimizin zaten büyük bir çerçevesi var. Burada hatırlanması gereken diğer şey, Jonathan, bunun %10'a kadar bir duraklama olduğudur. Çin için Nisan ikinci seviyesi %34. Bu yüzden onların nihai karşılıklı sayısının nerede olacağını görmek için çalışacağız. Ve müzakereler bir tarifeler, tarife dışı ticaret engelleri, döviz kuru manipülasyonu ve emek ile sermaye sübvansiyonlarının bir kombinasyonudur.
Az önce duyduğunuz gibi Hazine Bakanı Biden yönetiminin bazı yaptırımları uygulamama kararı aldığını söyledi. Bunlar tarifeden tamamen farklıdır. Görüyorsunuz, Biden yönetimi aslında Trump'ın birinci döneminde uyguladığı tarifeyi devam ettiriyor. Hatta daha da ileri giderek Çin otomobillerine ve yarı iletkenlerine daha yüksek tarifeler uyguladılar. Ama yaptırımlar geri çekildi ve bunun nedeni uygulamama kararı almaları değildi, işe yaramayan farklı bir strateji denemeye çalışıyorlardı. Biden yönetiminin bazı yaptırımları geri çektiğini, bunu Çin Komünist Partisi'ne bir zeytin dalı olarak sunduğunu ve Çin Komünist Partisi'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin fentanil ticaretini engellemesine yardımcı olmasını umduğunu görüyorsunuz. Şimdi geriye dönüp baktığımızda bunun işe yaramadığını açıkça biliyoruz ama amaçladıkları buydu ve kesinlikle bir hataydı. Trump yönetiminin bunu aklında tutması ve aynı oyuna düşmemesi gerekiyor. Çin'in tavizlere yanıt vermediğini biliyoruz. Güce yanıt verirler, olanlara bakın. Çin'e uygulanan tarifeyi sürdürdük. Çin ise Amerika Birleşik Devletleri tarifeleri geri çekmedikçe müzakere etmeyeceklerini söyledi. Ama yine de müzakere masasına geldiler. Çin ekonomisi zor durumda olduğu için Cenevre'ye geldiler. Güce yanıt verir, tavize karşılık beklerler. Çin Komünist Partisi iyi niyetlere yanıt vermez. Onlardan faydalanır. Bu nedenle aynı hatayı tekrarlamamalıyız. Şimdi Çin tarafının ve medyasının bu ticaret anlaşması veya geçici duraklamaya tepkisine odaklanalım. Bence buna ticaret anlaşması dememeliyiz.
Amerika Birleşik Devletleri tarafının yorumlarına çok odaklanmadığını, Çinlilerin ne söylediğine odaklandığını belirtiyorsun. Ve özellikle Başbakan Yardımcısı He Lifeng'a, sanırım ismi böyle telaffuz ediliyor, onun kullandığı dile odaklanıyorsun. Bu anlaşma konusunda seni pek heyecanlandırmayan şey onun tam olarak ne söylediği.
Son 24 saatte Çin medyasının Amerika Birleşik Devletleri'ye karşı sert ifadeler kullanmaya devam ettiği görüldü. Sanki Amerikan tarzına boyun eğmeyeceğiz diyorlar gibi geliyor. Hazine Bakanı Bessent ve Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Temsilcisi Greer'den ise uzlaşmacı açıklamalar geliyor. Ve bu da en azından şu an için Çin rejiminin tutumunu değiştirmediğini gösteriyor. Bunun önemli olmasının nedeni Şeril, aslında tarifelerin Amerika Birleşik Devletleri mallarını Çin'den uzak tutmaması. Ana neden tarife dışı engellerdi. Ve bu 90 gün içinde o tarife dışı engellerde bir değişiklik göreceğimizden pek emin değilim. Bu da şu anlama geliyor. Çin mallarını Amerika Birleşik Devletleri'ye sokuyoruz ama Çin'in bizim mallarımızı Çin'e sokup sokmayacağı belli değil.
Çin'in şimdiye dek hangi ticaret anlaşmasına sadık kaldığını soruyorsunuz. Bu açık sorunuz. Sonra da düşmanca bir rejimle neden ticaret yaptığımızı soruyorsun.
Beni endişelendiren şey, ki sen de bahsettin, Başbakan Yardımcısı bu adam Ocak 2020'deki birinci aşama ticaret anlaşmasını müzakere eden aynı kişi ve Çin bu anlaşmaya neredeyse hemen uymadı. O anlaşmaya uymak Çin için çok kolaydı. Tek yapmaları gereken belirli miktarda Amerikan tarım ürünleri ve Amerikan imalat ürünleri satın almaktı. Ama bunu başaramadılar.